Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine bir çiçek videosu ile sizlere merhaba demek istedim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kalanşo çiçekleri, şöyle göstereyim. Kalanşo çiçeklerime saksı değişimi yapmıştım. Videoda var arkadaşlar. Bunu ne için yapmıştım? Hemen söyleyeyim. Kalanşo çiçeklerimizi markette öyle hoşuma gitmişti. Küçücük birer dalın üzerinde açmış olarak almıştım bu ikisini. Sonrasında bunların eve gelip mutlaka saksı değişimini, yani toprak değişimini sizlerle beraber videoda yapmıştık arkadaşlar. Şimdi çiçeğimiz artık tuttu. Gördüğünüz gibi gayet sağlıklı görünüyor. Bunu marketten aldığım zaman da biliyorsunuz ki çiçekliydi. Çiçekli bir şekilde toprağından arındırdık. Yani kendi aldığımız küçücük bir saksıda bir dal idi. İçerisinde zaten böyle süngerli gibi bir toprağı oluyor arkadaşlar bunların. Dışarıdan aldığımız zaman kalanşo ya da diğer çiçeklerimizin o toprağından arındırdık, süngerinden. Sadece kökünde birazcık toprağı kaldı. Onu da böyle kendi hazırladığımız toprağa saksı değişimini yaptık. Bunu neden yapıyoruz? Hemen kısaca sizlere bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar bu çiçekleri dışarıdan aldığımız zaman gayet canlı duruyorlar değil mi? Çiçekçide olsun, markette olsun, pazarda olsun böyle canlı, pıtır pıtır açmış, gayet dipdiri yaprakları olan çiçekler. Ama eve geliyoruz. Ne yapıyoruz? Orada paramızı veriyoruz, çiçeğimizi alıyoruz. Çok güzel diye. Tamam güzeller ama eve geliyoruz. Aşağı yukarı 15-20 gün içerisinde çiçekte bir solgunluk oluşuyor. Ne kadar bakarsanız bakın, ne kadar vitamin verirseniz verin. Sonrasında ben anladım ki bunların mutlaka aldığımız zaman eve gelip hemen güzel verimli bir toprak ile bu çiçeklerin saksı değişiminin, toprak değişiminin yapılması şart. Onun için her zaman söylüyorum, mutlaka dışarıdan aldığımız çiçeklerin kendi hazırladığımız toprak ile saksı değişimini yapalım. Buna orkide de dahil. Şimdi arkadaşlar kalanşo çiçeklerimizin saksı değişimini yaptık. Artık büyüme gelişme zamanı. Çiçeğimiz toprağı ile gayet güzel uyum sağladı. Bu bir hastalık falan değil arkadaşlar. Bunu ben yanlışlıkla kırdım yaprağını. O yüzden şöyle alayım. Çirkin bir görüntü durmasın. Yoksa çiçeğimiz gayet sağlıklı gördüğünüz gibi.
Saksı değişimini, toprak değişimini yaptık. Çiçeğimiz dediğim gibi toprağı ile gayet güzel uyum sağladı. Yani çiçeğimiz tuttu. Artık büyüme aşamasında. Şimdi büyümesinde biliyorsunuz ki diğer kalanşo çiçeğim var benim, kırmızı ve pembe açan. Ara ara videolarımda sizlerle paylaşıyorum bu çiçeklerimi de. Aynı onlar gibi büyük kocaman olacaklar inşallah. Bunun için neler yapıyoruz? Çiçeğimizin öncelikle pıtır pıtır çiçek açması için bol tomurcuk, böyle dipdiri canlı yapraklarının olması için çiçeğimizi serin ve havadar bir ortamda muhafaza etmemiz gerekiyor. Yani serin ve havadar bir ortamda, gün ışığı alan bir yerde, evin içerisinde çiçeğimizi tutalım. Haftada bir kere su verelim. Çok fazla sulama çiçeğimizin kök kısımlarından başlayarak bu alt kısımlarındaki yaprakları yumuşatıyor. Sonrasında sarartıyor ve yapraklarına solgun bir hal geliyor. Yumuşak bir yaprak hale geliyor. Sonrasında zaten çiçek komple ölebiliyor arkadaşlar. Bunun için çok fazla su vermeyeceğiz. Çiçeğimizin mutlaka gün ışığı alması şart. Bir de dinlendirilmiş su verirsek çiçeklerimize, kalanşo çiçeği ve tüm çiçeklerimize bir gün önceden suyumuzu sulama kabımıza koyalım. Çiçeğimizin dinlendirilmiş su ile sulayalım tüm çiçeklerimizi. Bunları yaptığımız sürece çiçeğimizin öncelikle normal bakımı yapılmış oluyor. Yani haftada bir kere su, gün ışığı alsın, serin bir ortamda dursun. Bunlar kalanşo için olması gerekenler. Sonrasında çiçeğimizin gün gün büyümesini izleyelim. Baktığınız çiçekte bir anormallik var. Yani diğer çiçeklere göre solgun, dediğim gibi yapraklar yumuşamaya başlamış ve hiç çiçek açmıyor. Ne yapacağız? Buna evde vitaminler vereceğiz sevgili arkadaşlar. Çiçeklerime biliyorsunuz ki birçok vitamin veriyorum. Bunlar hep etkili, çok etkili. Hepsi de başarılı sonuçlar veren vitaminler arkadaşlar. Bunları çöpe atmayıp çiçeklerimizde değerlendiriyoruz. Çiçeklerimizi doğal vitamin ile büyütmeye çalışıyoruz. Nedir bunlardan bir tanesi? Hemen sizlere şöyle kısaca anlatayım. En iyi ve en etkili olanlardan bir tanesi her zaman öncelikli çaydır arkadaşlar. Çayı mutlaka kalanşolarımıza verelim. Dilerseniz çayın çöpünü, dilerseniz çayın posasını ya da çayın üstte kalan demini soğuk bir şekilde demini de verebilirsiniz. Bu sinek yapıyor, böcek yapıyor diyen özellikle çöp posasından için diyorlar bunu. Yorumlarda okuyorum arkadaşlar. Bunun için Çiçeğinize çayı veya posasını verdiğiniz zaman 1-2 gün açık bir yerde, balkonda tutabilirsiniz. Sonrasında zaten o çay kuruyor. Onu toprak ile karıştırabilirsiniz bu şekilde. Sinek böcek olmaz. Ama demini de verebilirsiniz. Demi de posası kadar etkilidir. Demi hem dediğiniz gibi sinek böcek de yapmaz. Onun dışında kalanşolarımıza çok iyi gelen vitaminlerden bir tanesi de pirinç suyu. Ne kadar sürede verelim diye soracaksınız çayı. Onu da hemen söyleyeyim. Çay 15 günde bir verebilirsiniz. Çay çünkü hiçbir zararı, hiçbir kötü bir etkisi olmayan bir şey. Çiçek ve bitkilerde çok doğal bir gübre olarak da kanıtlanmış bu arkadaşlar. İyi geliyor. 15 günde bir, ayda bir kez çayın çöpünü, posasını verebilirsiniz. Aynı şekilde pirinç suyu. Pirinç suyunu da evde haşladığımız, ısladığımız pirinç pilav yapıyoruz. Bu pilavı yaptığımız zaman pirinci yarım saat önceden sıcak su ile haşlıyoruz. Sonrasında soğuyor zaten o. O arada pirinci süzüyoruz. Suyunu dökmüyoruz. Ne yapıyoruz? Bir çay bardağı böyle saksımızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre, küçük saksı ise bir çay bardağı, büyük saksı ise bir su bardağına yakın olarak pirinç suyunu veriyoruz. Pirinç suyunun içerisindeki nişasta da çiçeklerimizin hem kökünü besliyor hem de çiçeğimize doğal gübre olup çiçek açmasını, daha sağlıklı bir görünüm olmasını sağlıyor arkadaşlar. Mutlaka bu iki vitaminden birini ayda bir kez veriniz. Sizin de kalanşo çiçekleriniz pıtır pıtır çiçek açsın. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum.